Merhaba dostlar, Hyundai Elantra Kaliforniya'da düzenlenen bir etkinlikle bu sabah tüketicilere tanıtıldı ve beklenildiği gibi otomobil geniş bir ön yüz ile Sonata'da atılan tasarım çizgilerini birebir devam ettiriyor. Yeni Elantra'nın tasarım çizgisine baktığımız zaman keskin ön uç sonrasında uzun kaput, akışkan bir dış yapıya öncülük ediyor. Aracın arka kısmına baktığımız zaman yükselen spoiler ilk karşımıza çıkan detaylar. Stop grubuna baktığımız zaman ise H şeklinde bir konuma sahip Audi modellerinde alışmış olduğumuz boydan boya uzanan LED şeklindeki stop grubu Hyundai Elantra'ya da uyarlanmış. Zevkler ve renkler kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Kişisel fikrimi sizlere söyleyecek olursam tasarım noktasında yeni jenerasyon Elantra'yı epey bir beğendim. Kendim de 2016'dan 2019 yılına kadar bir önceki jenerasyon Elantra'yı kullanmış bir insan olarak bunları sizlere söylüyorum. Araç tasarım noktasında oldukça sportif ve ağır başlı bir tasarıma bürünmüş ve bu tasarım çizgisiyle bana biraz Amerikan pazarına yönelik bir tasarım algısı oluşturdu. Yani ben aracın tasarımını oldukça beğendim. Tasarım noktasındaki düşüncelerinizi sizler de videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Elantra'nın boyuna baktığımız zaman bir önceki jenerasyona göre 56 milim daha uzun, 25 milim daha geniş, 20 milim ise daha alçak konumlandırıldığını görüyoruz. Bununla birlikte dingil açıklığı ise 20 milim daha uzatılmış. Aracın iç tasarımına baktığımız zaman kokpit olarak tamamıyla sürücü odaklı bir kokpit kullanıyor Elantra. Zaten tasarım çizgisi noktasında da Hyundai Sonata ile birebir benzer çizgileri taşıyor. Direksiyon simidi bile Hyundai Sonata'da kullanılan direksiyon simidinin birebir aynısı. Zaten ön yolcu ile ayrıştırıldığı nokta da var Elantra'da. Bu nokta sayesinde sürücü tamamıyla uçak kokpitindeymiş hissiyatı oluşturarak yoluna devam edebiliyor. Aracın bilgi eğlence sistemine baktığımız zaman giriş seviyesinde 8 inçlik bir ekrana sahip olduğunu görüyoruz. En üst donanımda ise bu ekranın boyutu 10.25 inçe çıkıyor. Sürücü önündeki kadranlar da artık Elantra'nın en üst donanım paketinde tamamıyla dijital bir ekran halinde geliyor ve bu ekranı farklı şekilde değiştirebiliyoruz. Bilgi eğlence sistemine baktığımız zaman ise Android Auto ve Apple CarPlay desteğine de sahip. Bu arada şunu da belirtmem gerekiyor. Birçoğumuzun aracımıza sonradan dahil etmiş olduğu ambiyans aydınlatmaları Elantra'da alacağınız pakete göre standart olarak sunulan özelliklerden birisi. Ve merak edenler için araçta kablosuz şarj özelliği bulunurken Sonata modelinde gördüğümüz NFC destekli Android telefonunuzu eğer isterseniz Elantra'nın anahtarı olarak konumlandırabilir ve aracın belli özelliklerini uzaktan kontrol edebilirsiniz. Aracın içine dair söyleyeceğim son teknoloji ise sesli asistan uygulaması. Artık Elantra sesli asistan uygulamasını destekliyor. Birçok özelliğine sesli komut vererek ulaşabilmek ve ayarlarını değiştirebilmek mümkün. Buradan aracın motor seçeneklerine baktığımız zaman lansmanda iki farklı motorla lanse edildiğini gördük aracın. Bunlardan ilki 2 litrelik 4 silindirli 147 beygir güç, 179 Nm torka sahip olan ünite. Buradan ikinci motor seçeneğine baktığımız zaman 1.6 litrelik 4 silindirli motorla birlikte bir elektrikli ünitenin de bu motoru desteklediğini görüyoruz. Yani Elantra'da artık hibrit seçeneği de mevcut. Aracın elektrik motoru hemen arka koltukların arkasına konumlandırılırken bu iki motor sayesinde aracın toplam gücü 130 beygir, torku ise 264 Nm değerlerine kadar çıkacak. Elantra'nın sürüş destek sistemlerine baktığımız zaman bir takım sürüş destek sistemlerinin bu araçta standart olarak verildiğini görüyoruz. Bunlardan bazıları ön çarpışma engelleme desteği, yaya tespit desteği, şerit takip asistanı ve geri görüş kamerası gibi. Eğer istenilirse araçta opsiyon olarak adaptif cruise kontrol, kör nokta çarpışma engelleyici, geri park çarpışma engelleyici, otoban sürüş desteği gibi destekler de araçta opsiyon olarak tercih edilebilecek. Yeni jenerasyon Elantra K3 platformu üzerine inşa ediliyor. Bu platformun yerine geldiği platforma göre en büyük avantajı daha hafif, daha güçlü ve daha sağlam olması. Ayrıca yeni platformda aracın ağırlık merkezi de olabildiğince aşağı çekilmiş. Optimize edilmiş direksiyon sistemi, yeni süspansiyon sabitleme yapısı ve aşağı alınan ağırlık merkezi sayesinde daha iyi bir yol tutuşa sahip olan aracın viraj performansı da olabildiğince arttırılmış. Ve burada videomun sonuna geldik. Bu videoda sizlere Kaliforniya'da tanıtımı gerçekleştirilerek tüketicilere tanıtılan yeni nesil Elantra'nın tasarım detaylarını, teknik özelliklerini ve motor seçeneklerini anlatmaya çalıştım. Yeni nesil Elantra bu sonbaharda üretime girerek yılın son çeyreğinde satışa sunulması planlanan bir model. Sizler Elantra'nın tasarımını nasıl buldunuz? Aşağı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Bir önceki jenerasyonu kullanmış birisi olarak videonun başında da söylediğim gibi ben bu jenerasyonun tasarım detaylarını oldukça beğendim. Siz de kişisel düşüncelerinizi aşağıya benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma destek için abone olmayı, videomu beğenmeyi ve farklı platformlarda paylaşıp bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.